Evet, şimdi selam.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün nereye gittik Öykü? Sen anlat bakalım.
Kipa.
Kipa'ya gittik ve Öykü'ye bir yılbaşı ağacı ve süsler aldık.
Çek, çek.
Şimdi yılbaşı ağacımızı yapacağız arkadaşlar. Yeni yıl yaklaşıyor biliyorsunuz ki Öykü de illaki bizden bir yılbaşı ağacı istemişti ve biz de onu kırmadık. Ve Öykü'ye bir, bu ne Öykü?
Büyük istememiştim ama. Noel Baba şapkası takayım mı?
Noel Baba şapkası aldık. Tak bakalım. Fıstığıma çok yakışıyor Noel Baba şapkası. Ay çok güzel oldun anneciğim.
İyi.
Şimdi ağacımızı yapmaya başlayalım mı? Ama Öykü burada bir şeyler daha aldı. Onları da göstersin.
Şöyle tokalarım aldı babaannem.
Neler aldırdı? Tokalarını ver bakalım. Böyle renkli tokalar aldı Öykü'ye. Babaannesi Öykü'ye.
Popitim var. Popitim.
Ver bakalım. Bunu da aldırdı Öykü. Bir kalpli popit.
Şöyle maske.
Ve bu da yılbaşı maskesi ve düdüğü.
Annem aldı onda.
Şimdi bunları da açacağız.
Bakın.
Burada bir ağacımızı süslemek için süsümüz var.
Elma.
Burada kırmızı süslerimiz. Burada da şırıl şırıl süsümüz var.
Burada da ağaçımız.
Dur bakalım Öykü'nün böyle boynuna dolayalım.
Burada da ağaçımız var. <laughs> Ben ağaç değilim.
<laughs> Öykü ağaç olsun. Şimdi başlayalım mı anneciğim? Hadi ağacımızı açalım bakalım.
İlk önce bunu açsaydık ya. Ama neyse.
Önce ağa-, önce ağacımızı aç, açıp kurmamız gerekiyor. Sonra üstlerine süsler takmamız gerekiyor.
Evet.
Evet bakalım.
Ben şunu açayım ilk önce.
Tamam, onu da sen açabilirsin Öykücüğüm bakalım. Ağacımız nasıl olacak? Bu sene ilk defa yılbaşı ağacı yapıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi Öykü, sen de babana yardım edecek misin?
Yok.
Neden?
Benim canım istemiyor. Ben bunu açtım.
Şimdi ağacın bacaklarını takıyor Öykü'nün babası. Arkadaşlar. Öykü de burada ne yapıyor?
Ama ya da şey yapabilirim.
Bir de şöyle bir süs aldık. Bunu gösterdik mi?
Ben şunu açsana.
Kalpli kalpli emoji suratlar mı bunlar Öykü?
Aynen. Bunu açabilir misin?
Hmm, çok güzel. Bunu mu açalım? Bunu bantlamışlar mı?
Evet, aç bakayım. Evet, bantlamışlar.
Dur bir saniye açayım o zaman ben bunu.
Hiç bantlarını göremiyorum. Arkadaşlar ben bunları...
Ağacımızı yaptık. Şimdi üstüne süslerimizi takacağız.
Bakın arkadaşlar, bir de şöyle pomponlar var.
Pomponları var. Çok güzel.
Elmalı pompon.
Kırmızı kırmızı. Aa, bunlar elmaymış gerçekten. Aa, çok şirin değil mi anneciğim?
<laughs> Çok güzel yaprakları var.
Yaprakları var. Çok güzel elmalar aldık.
<laughs> Küçücük hem de.
Ve böyle gri, simli, gümüş renginde süslerimiz var.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on bir, on iki.
Öykü, bunlardan takmak ister misin ağacımıza?
on iki taneymiş. Hmm, çok güzel. Bunu takacağım.
Hadi bakalım. Şimdi baba ağacı düzeltiyor.
Nasıl takacağız peki?
Baba sana şimdi gösterecek. Baba ile beraber takacaksınız, tamam mı kızım?
Çok güzelmiş.
Evet, çok güzel.
Sen istersen şapkanı takabilirsin Öykü.
Kapısını
Aa, gel seninle şunu açalım Öykü. Düdükle bu maskemizi açalım. Onu tak istersen ha.
Tamam.
Tamam hadi. Ben açayım mı açamazsan?
Ben açarım.
Aç bakalım fıstığım. Baba da burada ağacı hallediyor. Evet.
Ağacımız hazır.
Düdük.
Ağaç hazırmış Öykü.
Düdük.
Şimdi Öykü maskesini taksın ama bunun lastikleri yok mu? Aa Öykü. Buna lastik lazım ama arkadan takmak için. Çıkmadı mı poşetten?
Yok.
Bir bakalım, vardır burada. Bak bak, var var. İçinde var. Lastik takacağız bunu Öykü. Aa Öykü ne yapıyor? <laughs> Bu <clears throat> bu yılbaşı düdüğü arkadaşlar. <laughs> Ah. Ah Öykü süsler dağıldı. Şimdi Öykü yılbaşı maskesini de taksın bakalım. Evet, Öykücüğümün maskesini de taktık. Tam bir yılbaşı kızı oldun Öykü. Öttür bakayım. <laughs> Düdüğünü. Tamam şimdi hadi bakalım Öykü. Süslemeye başlayalım ağacımızı. Hadi bakalım babayla süsleyin. İsterseniz ortaya çekin. Öyküyle beraber. Tamam, maskeyi
Hadi babacığım.
Pekala.
çıkartabilirsin. Hadi gel bakalım anneciğim.
Öykü, böyle takabilirsin kızım.
Bak baban gösteriyor şimdi. Süslemeyi nasıl yapacaksın?
Ya da sen söyle, ya da sen söyle ben takayım.
Hadi bakalım anneciğim. Elmalarımızı takalım. Her yerine koyalım, tamam mı Öykü?
Tamam.
Böyle her yerinde olsun yani, bir yerinde değil böyle. Dağıtalım yani ağacın etrafına
Böyle, böyle ipini
Yapamadım.
elmaları.
geçir. Sen yerini göster, ben takayım.
Bakayım.
Evet, ağacımız süslenince nasıl olacak? Ben çok merak ediyorum.
Evet.
Öykü, sen de
Ha, ben biliyorum.
Geçir kızım.
merak ediyor musun?
Tamam. Çok güzel.
Tamam.
Oo, Öykü bir tanesini taktı bile.
Tamam.
Işıl ışıl topları takıyor Öykü. Öykü düdüğünü çok sevdi bu arada.
Hı.
Öykücüğüm sen ağacı süslemeyecek misin babanla beraber?
Süslerim. Şimdilik ben tokalarımı açacağım.
Elma tak, elma tak sen de istersen.
Elma mı? Tamam.
Evet, kırmızı elmalarımızdan tak bakalım.
Kırmızı elma.
Hmm. Öykü de buraya takıyor elmayı. Evet.
Aferin kızıma. Çok güzel oldu.
<laughs> Öykü'nün düdüğü fırladı.
Aldım mı?
Hadi bakalım anneciğim. Hadi sen de babana yardım etsene ama sen hiç meraklı yap, meraklı değilsin Öykü bu işe. Biraz zor mu takılıyor elmalar?
Öyle
Elmalar biraz zor takılıyor sanırım. Hmm. Çünkü bunun şeyi biraz, ip yeri biraz dar.
Oo, şimdiden çok güzel oluyor ağaç Öykü. Çok güzel süslemeler seçmişiz değil mi anneciğim?
Biz orada kendimizi görüyoruz.
Birazdan ağacımız şekillenecek.
Buralara da takabilirsin kızım.
Ben de.
Çok güzel oluyor.
Hatta bunları da tak. Şu beyazlara.
Evet.
Dök hepsini. Bak şurada da birazcık kalmış.
Hı. Hadi bakalım anneciğim, sen de tak.
Ay, dur şuraya takayım.
Oraya tak sen de. Evet, güzel bir yere taktın. Çok güzel. Başka nereye takacaksın?
Bir de buraya takayım.
Oraya tak. Tamam. Harikasın Öykü. Evet. Başka nereye takacaksın?
Buraya.
Oraya mı takacaksın? Biraz yukarılara da takabilirsin ara ara.
Tamam ara ara.
Hı hı.
Bu tarafa da tak. Buraya istediğin yere takabilirsin.
Hı, orada boşluklar var. Evet, orası da çok güzel. Aferin benim kızıma. Evet. Başka nereye takacaksın? Arada da düdüğünü öttürmekten vazgeçmiyor yalnız Öykü.
Hmm.
<laughs> Hadi bakalım anneciğim.
Tamam.
Bak istersen burada var boşluk. Buralara takabilirsin. Heh.
Şaka.
Ama onlar çok yan yana oldu gibi anneciğim. Bak şunu mesela şuraya takabilirsin.
Al.
Onlar
Buraya da takabilirsin bir tane kızım.
kaç tane kaldı? Üç tane mi?
Daha var orada. Tak. Aferin kızım.
Evet. <clears throat> Çok güzel. Öykü çok güzel takıyorsun süsleri.
Çok yakın oldu kızım.
Öykünün elinin değdiği yerler her şey çok güzel oluyor.
Ha, buraya tak.
Mükemmel oluyor.
Şöyle tak.
Fark etmez. İstediğin yere kızım. Nereye istersen.
Kutuyu alalım buradan. Hadi bakalım.
Her yere gidiyor.
Burada da varmış üç tane daha. Topumuz.
Çok değil. Ne düşün?
Süs topu. <laughs>
Topu.
Ay Öykü. Bir şey diyeyim mi? Ben bu yılbaşı ağacına şimdiden bayıldım.
Harika.
Evet.
Çok güzel.
Benim hiç yılbaşı ağacım olmadı Öykü. Hiç süsleme de yapmadım senin gibi. Onları aynı yerlere taktın ama. Farklı yerlere tak anneciğim.
Olsun ya.
Üst üste takma onları. Bak bir sürü boşluk var. Bak burada var. Bak bak göstereyim sana, burada var.
O zaman ben masaya çıkmam gerekiyor.
Oraya takabilirsin. Evet. Tak oraya anneciğim. Çok güzel.
Şimdi bitti bunlar.
Evet.
Elmalara geçiyoruz.
Sıra geldi elmalara.
<laughs> Elmalar da
<clears throat> Şu süs de çok güzel. Bakın arkadaşlar. Bu süste bir de Noel Baba kafaları var.
elmalar da
Çok güzel değil mi?
<laughs> evet.
Evet. Ben de bayıldım vallahi süslere Öykü.
Şimdi Öykü elmaları takıyor. Hadi bakalım Öykücüğüm. Aynı yerlere takma annem. Birazcık ara ara tak bak.
Evet, donmadı zaten.
Boşluklara tak.
Anne.
Efendim kızım.
Em, nasıl geçeceğiz bunları? Ben geç.
Baban göstersin sana. Onların biraz ipleri dar olduğu için zor olabilir. İstersen onları baban taksın Öykü. Ne dersin?
Tamam babam tak.
Tamam. İstersen sen göster. Senin istediğin yerlere takabilir.
Göster kızım, oraya mı?
Evet. Baba, ben sana göstereyim, sen sen yapsana.
Onlar biraz zor giriyor Öykü. Tamam. Öyle olsun anneciğim.
Bunu buraya tak.
Öykünün dediği yerlere takabilirsin babası. Zaten bu ağaç Öykünün ağacı.
Baba bunu buraya tak.
Öykünün arkadaşları ve kuzenleri bu ağacı görünce çok beğenecekler. Onlar da isteyecekler bence, değil mi Öykü?
Evet. Bak buraya tak. Bunu da.
<clears throat> Evet. Onu da oraya istemiş Öykü. Ay, ağacımız çok güzel oluyor arkadaşlar.
Bak şöyle. Şuraya tak. Ay şuraya tak. Tam istediğim yerlere taksın ben. Ben de.
Hmm.
<laughs> Ben şu an tokalarımı açacağım.
Evet, hadi bakalım. Tokalarını açacağım.
Tokalarımı çok merak ettim.
Aç bakalım tokalarını güzelim, hadi. Sen tokalarını aç. Bak şunu da açabilirsin Öykü. Şunları da yapıştıracağız ya ağacına.
Tamam.
Kalpli suratlar. Bunlar da çok güzel. Işıl ışıl parlıyorlar Öykü.
Anneciğim açar mısın?
Bunu aç önce istersen.
Aç.
Bunu mu açayım? Tamam, açayım. Kırmızı elmalarımızı da taktık ağacımıza.
Ben tokalarımı açtım.
Şimdi sıra geldi. Açtı mı tokalarını sen de?
Evet bak.
Tamam. Çok güzel.
Baksana içinde simler var.
Evet.
Böyle oluyorlar. Anneciğim.
Şimdi en son kalan süsümüzü de ağacımıza güzelce yerleştirelim. Bakalım nasıl olacak ağacımız.
Bakın arkadaşlar.
Bunlar da Öykü'nün renkli güzel tokaları.
Şöyle. Şöyle yapıyorum.
Hmm, Öykü, içinde küçücük yıldızlar var. Parıl parıl parlıyorlar.
Baksana şuna bak.
Bakayım.
Kral.
Aha, kral şekli.
Vereyim şöyle kral şekli.
Çok güzel. Bunlar çiçekli.
Baksana.
Maviler de tavşanlıymış.
Tavşan. Baksana yıldızı da bu.
Çok güzel.
Şöyle açılıyor.
Evet, bunları da Öykü seçti. Babaannesi aldı.
Ben şunları çok beğendim.
Evet, çok güzelmiş anneciğim. Ben de takayım mı onları arada bir ya?
Tamam takabilirsin.
Ay, teşekkür ederim.
Ben
Ay, ağacımız da ışıl ışıl oluyor ya. Çok güzel Öykü, baksana. Bir bakar mısın?
Evet.
Çok güzel oluyor. Evet, son hali nasıl olacak bakalım.
Bakalım arkadaşlar şu Göstermek istiyorum. Nasıl olacak?
Bakalım.
Ama şunların şeyleri yok.
Neyleri yokmuş?
Neydi?
Yapışkanları mı yok üstünde?
Ee,
Aa, bir bakarız Öykü, bakalım.
yapışkan. Ama neyse bir bakarız. Benim bebeklerimin yapışkanları var. Bir tane çalışma masam.
Evet. Evet.
Masamdaki şuradaki açılıyor.
Evet.
Şunların yapışkanları var. Ama aslında bunlar başka. Bebekleri var.
<laughs>
Nerede? Deniz?
Deniz kızı mıydı?
Ay yok.
Deniz yıldızı mı? Ha, deniz atı, deniz atı.
Evet, deniz atı da var.
Doğru. Deniz atlı böyle yapışkanlar almıştık arkadaşlar Öykü'ye. Bu kalplilerin deniz atları değil mi?
Ama bunlar çok güzelmiş. Kalpler.
Hı hı.
Baksana şuralarım pul geldi.
Ha, yapışıyor elleri. Işıl ışıl oldu Öykü'nün.
<laughs> Bakayım.
<laughs>
Ağacımı yaptık şimdi arkadaşlar.
Evet, ağacın süslemeleri bitti.
Şimdi sıra bunlara geçiyoruz.
Hadi bakalım. Ay Öykü.
Zaten.
Ay vallahi çok güzel oldu bu ağaç ya. Şöyle yakından göstereyim. Işıl ışıl oldu. Oo, süper bir yılbaşı ağacımız oldu.
Baba bunu bunu odama götüreyim mi sonra?
Hı hı.
Onları da takacak mısınız?
E, takacağız.
Bunları takmaya gerek var mı Öykü? Çok güzel oldu aslında.
Yapışkan var mı?
Bak bunlar yapışkanlıymış Öykü. Arkalarındaki etiketlerini çıkartıyoruz. Yapışıyor.
Ha, orada var mı?
Aa, baksana Öykü. Nasıl?
Güzel.
Evet, daha da güzelleşti.
Buraya çıktım.
Ama takmasak bile çok güzel oldu bence. Takınca ama anneciğim hayır, oradan düşersin. Masanın üstüne çıkma anneciğim.
Tam buraya oturabilirim.
Sandalyeye oturur musun?
Hmm.
Öykü sen de yapıştırabilirsin bak. Yapıştırmak ister misin?
Arkasında yapışkan var mı?
Evet. Onları çıkartsın baban, sen yapıştır istersen. Yok, onları çıkartman lazım anneciğim.
Bunlar mı?
Aha, arkasında bak etiketleri var, onları çıkart. Heh, tamam oldu. Yapıştır bakalım anneciğim. Hmm. Evet ama şöyle gözük gözükecek şekilde yapıştırsanıza. Böyle böyle. Heh, şöyle gözüksün kalplerimiz değil mi? Işıl ışıl kalpler. Hmm.
Şöyle yapıştırayım.
Yapıştır anneciğim bakalım. Hmm, çok güzel oldu. Ay Öykü.
Ben bayıldım.
Nasıl bir güzel oldu ya.
Ben bayıldım evet.
Bayıldım. Bayıldın değil mi? Ben de bayıldım. Baksana nasıl bir güzel bir ağaç oldu bu ya.
Çok güzel.
En güzel Öykü'nün yılbaşı ağacı bence.
En güzel benim olacak.
Evet. Baksanıza her yeri ışıl ışıl, süslü süslü.
En yükseğe de şöyle yapıştıralım.
Hı, oraya da yapıştır. Evet.
<laughs>
Çok güzel oldu anneciğim ya. Sen o masadan düşmeyesin. Dikkat et anneciğim yapıştırırken.
Tamam anne. <laughs>
Öykü'nün çocukluğu zaten masa tepesinde geçti.
Ona poz, poz vermiş.
Hmm.
Ben masalara çıkmayı çok seviyorum.
Evet. Allah'tan da hiç düşmedi daha maşallah. Fıstığım benim.
Bitti.
Bitti mi yapışkanlar?
Bitti.
Evet arkadaşlar, işte ağacımızın son hali. Nasıl buldunuz? Bence çok harika oldu.
Görüşürüz.
Öykü, şimdi bunu odana götürelim.
Evet, odan götürelim.
Evet. Bunu masaya koyalım. Senin çalışma masasının üstünde çok harika duracak.
Evet.
Hadi gidelim bakalım.
Çalışmamız
Evet, Öykü'nün masasına ağacımızı kurduk.
şöyle
Öykü, ağaç vallahi bir harika oldu. Bu da küçük Noel kız. Dur bakayım, bak bakalım bana.
yapalım.
Şimdi istersen onu yerleştireceğimiz yere koyalım. Ağacımız nerede dursun Öykü odamızda?
Hmm.
Yerde durabilir bak şurada istersen, gel.
Nerede ben buldum. Şurada dursun, şurada dursun.
Heh, tamam, orası çok güzel bir yer buldun Öykü, evet.
Yani burası.
Evet, ağacımızı oraya koyalım.
Bebekler gelince onu da saklarız.
Evet Öykü, ne yapalım biliyor musun? Yeni yılda ağacın altına sana bir hediye bırakalım. Bakacaksın, aa, ağacımın altında bir hediye paketi var. Sevinçle açacaksın. Bakalım ne çıkacak ama sürpriz söylemeyiz, tamam mı? Babayla sana bir hediye alacağız.
Tamam. Ne hediye?
Çak. Bilmem, söylemeyiz. Babaya da çak. Evet arkadaşlar, işte yılbaşı ağacımız.
Karavan mı? Karavan var ya.
Şimdiden mutlu Noeller diyelim Öykü.
Mutlu Noeller.
Herkese.